Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bugün Ömer'le renkleri birleştireceğiz. Şimdi bizim burada renkli legolarımız var.
Tan, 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 tan,
Ve burada renkli nesnelerimiz var. Ömer şimdi bu legoların hepsini birleştirecek.
tan.
Şimdi anneciğim aynı renkli legoları üst üste katar mısın?
Tamam.
Aferin sana.
Bu?
Sarı. Üst üste diz bakalım. Sarıları, sarıları. Hayır. Evet anneciğim, hadi sarı renkleri üst üste diz bakalım. Aferin. Evet. Evet. Bir tane daha kaldı. Aferin sana. Şimdi mavileri diz bakalım.
Tamam.
Aferin sana. Bunu da yaptın.
Yok. Yok.
Şimdi yeşilleri diz bakalım.
Ay, mami.
Ay düştüler mi? Tamam, bir şey olmaz. Onlar kenarda kalsın.
Aa, bu düz.
Şimdi yeşilleri diz bakalım anneciğim.
He? Bu?
Evet. Aferin sana. Şimdi kırmızıları diz bakalım.
Hı?
Kırmızılar.
Bu?
Evet.
Ay.
<laughs> Olmadı mı? Ay. <laughs> Hadi güzel bakalım. Güzel bir şekilde diz bakalım. Hadi anneciğim. Aferin sana. Alkış Ömer'e. Evet arkadaşlar, bizim legolarımız bitti. Ömer böyle üst üste hepsini dizdi. Aferin Ömer'e. Şimdi burada renkli nesnelerimiz var.
Ay, ay, ay.
Ömer bunları birleştirecek.
Ay, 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 ay.
Evet anneciğim. Şimdi aynı renkleri yan yana kat bakalım. Turuncuları yan yana kat bakalım. Turuncu.
Bu?
Evet, o turuncu. Başka turuncu nerede? Aferin sana. Onları yan yana kat bakalım.
Evet. Aferin. Şimdi pembeleri kat bakalım.
Pembe.
Evet, pembe. Aferin. Şimdi beyazları kat bakalım.
Beyaz.
Evet, beyaz. Evet.
Tamam.
Aferin. Şimdi kırmızıları kat. Evet. <laughs> Aferin sana. Şimdi sarılar kaldı. Sarıları da kat bakalım. Yanına kat anneciğim. Oraya mı katacaksın? Tamam. Akşamere. Bir de arkadaşlara bay bay yapar mısın?
3 10.
Tamam, bir tane arkadaşlara bay bay yapar mısın anneciğim?
Baba.
Öpücük dağıt.
Baba. Annem. Annem.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Annem.